Gülünce gözlerinin içi gülüyor. Çok güzel bir söz değil mi ya? Bir insanın gülmesi çok güzel bir şey değil mi zaten? İnsanlar sevdiği kişiyi anlatırken gülüşünden bahsettiğinde ben de kendimi tutamıyorum. Gülümsemeye başlıyorum istemsiz. Gülümsememi tutamıyorum ben de o güzel gülüşü dinlerken. Gözleri parlıyor. Gülüşünü anlattığı kişiyle yaşıyor o anı karşımızda. Muazzam bir his ya gerçekten. Gülmek çok güzel bir şey. Vakti zamanında adı Twitter'ken biri bir tweet atmıştı. Gülüşünü kelebek görse ömrü uzar diye. Gerçekten böyle güzel gülen insanlar var. Ben de şahit oldum, oluyorum. Sevdiğiyle konuşurken, sevdiği işi yaparken, sevdiği yemeği yerken, sevdiği müziği dinlerken böyle gözlerinin içi gülüyor insanların. Bir de gülmesinler diye uğraşan bir kitle vardı bir ara, hatırlarsın. İnsanların gülüşünden rahatsız olmak bence rahatsızlık belirtisi ya. Yahu bırakın mutluluğunu yaşasınlar. Neymiş? Çok sesli gülüyormuş. E gülsün. Yahu gülsün. Kurban olayım gülsün. Bırakın gülsün ya. Ne olur gülsün. Baltık ülkelerinin bir tanesine çekilmiş bir video vardı. Bir reklam olmalı. Kulaklığını takmış, telefonundan bir şey izleyen orta yaşlı bir erkek gülmeye başlıyor. Ama böyle kahkaha atarak gülüyor. Otobüstekiler de gülmeye başlıyor adamla birlikte. Öyle güzel gülüyor çünkü. Hep ne konuştuk burada seninle? Kaygı bulaşıcıdır. Ben bunu öğrencilerime de sık sık hatırlatıyorum. Diyorum ki lütfen sosyal medyadaki karamsar havaya kendinizi kaptırmayın. Kendi yolunuzdan sapmayın, yürümeyi bırakmayın diye. Kaygı kadar bulaşıcı olan bir diğer eylem de bu işte. Gülmek. Aşık olduğun kişi bir şey anlatıyordur, gülersin. Çok sevdiğin bir iş arkadaşın bir şey paylaşıyordur, gülersin. Bazen bir kişinin sakarlığına gülersin, bazen kendi yaptığın çocukça bir davranışa. Beraber gülebilmek çok güzel bir ortaklık değil mi sence de? Sevince ortak olmak. Beraber o duyguyu paylaşmak ve bir arada gülmek. Neymiş? Gülmesinmiş insanlar. Hele hele kadınlar. Sen hep gül olur mu? Umarım yani. Gülmek çok güzel bir eylem olduğu için bence güldürmek de çok güzel bir kabiliyet. Ben otuz dokuz yaşındayım artık. İşim gereği bazen de konum gereği çok ciddi olmak zorunda olduğum yerler oluyor. Ama bir çocuk görünce başlıyorum dil çıkarmaya. Ama o başlattı, o dil çıkardı bana diyorum herkese de. Tamam, ben de çıkarmış olabilirim. Gülüyor çünkü. O gülünce ben de gülüyorum. Çok eğlenceli bir ortam oluyor bir anda. Bir yer ne kadar soğuk olursa olsun gülen insanlar ısıtıyor orayı.
Çocukları da güldürmeye çalışıyoruz, büyükleri de. Bu işten para kazanan insanlar da var. Sayıları da bir hayli arttı. Pandeminin bence en güzel yanı bu oldu. Gerçekten yetenekli insanlar sahne kirası kaygısı gütmeden mizahlarını sergileme imkanı buldular. E evde olunca da vaktimiz uygulamalarda geçti. Gerçekten çok güldüğüm videolar ve kişiler oldu. Hala takip ettiğim kişiler var o dönemden. Lakin bu güldürme eylemiyle ilgili beni rahatsız eden bazı olaylar oluyor son zamanlarda. Öncelikle söylediğim ile çelişmek istemem. Bu yüzden bir konunun altını özellikle çizmek istiyorum. Gülme eyleminin yeri yok bence. Gülmek bir duygu boşalması, ağlamak gibi. Sinirim bozuldu deyip katıla katıla gülen insanlara sen de şahit olmuşsundur. E cenazede de gülünür mü diyebilirsin. Olabilir. Kişinin ne yaşadığını bilemezsin. Belki de aklına rahmetliyle yaşadığı mükemmel bir an gelmiştir son kez onu yolcu ederken. Belki de üzüntü, gözyaşları yerine kahkahalarla atılıyordur ruhtan ve bedenden, bilemem. Fakat şunu bilirim, gülmenin yeri yok. Güldürmenin var ama. Beni çok rahatsız eden bir söz var son zamanlarda sıklıkla duyduğum. İzahı olmayan şeyin mizahı olur. Vay benim kardeşim, vay benim canım, vay benim üstadım, ne büyük laf ettim be. Altı ne kadar dolu dolu görüyor musun? İzahı yokmuş. E o zaman hadi koşup mizahını yapalım. Yapın da bu işte sence de bir terslik yok mu? Yani ben bir konuyu akılla ve mantıkla açıklayamıyorum artık. O yüzden bunu mizah yoluyla dile getiriyorum gibi masumane görünen ama son derece tehlikeli bir ifade bence. Ve bu ifadenin arkasına sığınılarak yapılanlar beni rahatsız ediyor. Şimdi mizah güldürmek için yapılıyor dedim. Güldürmek gülme eylemine yol açtığı için güzel dedim. O zaman insanlar gülüyorsa bunun nesi kötü değil mi ama? Bırakalım gülsünler. İnsanlar gülsünler de burada yapılan mizah bana masum gelmiyor. Çünkü tepki göstermen gereken bir durumda bile o durum ile ilgili mizah başlayınca durumun ciddiyeti ortadan kaybolmaya başlıyor. Ve bir bakıyorsun o durum normalleşmiş. Hatta hatta kanıksanmış. Günlerce konuşulup belki hesap sorulması gereken bir olay unutuldu bak.
Hatırlar mısın? Bir sokak çalışması için açılan bir kuyuya bir köpek yavrusu düşmüştü. Çıkarmak için ne kadar çaba harcamıştık. Sonuçta çıkardık ve bir kişi onu sahiplendi. Şimdi yavruyu kurtardığımız için mutluyuz. E insanlık olarak zaten bu kadar aleti bu yüzden geliştirmedik mi? Kendi zayıflıklarımızı ortadan kaldırma çabası. Suya ulaşmak için bazen kuyu açmak zorundaydık. Sonra bu işi hızlandırmayı amaç edindik ve başardık. Ama bu kontrolsüz bir biçimde canımızın istediği yeri kazmayı gerektirmez ki. Köpek yavrusu düştü işte. Kurtardık ama ölebilirdi de. Yavruyu sahiplenen yurttaşımız köpeğin adını kuyu koydum dedi. Şimdi belediyeden hesap sorma sırasıydı. Sonra biri çıktı ve başladı. Sana çıktığın yerin adını koysalar ne olurdu dedi. Adı Rahmi olan biri de e bana koymuşlar işte ne var dedi. Komik mi? E komik. Yeri mi? Değil. Önce kontrolsüz bir biçimde o kuyuyu açan ve hiçbir önlem almayan kişilerden hesap sormamız gerekiyordu. Ama Rahmi ile başlayan mizah süreci olayın ciddiyetini bir anda dağıttı. Bak bu işlerde sıcağı sıcağına hesap sormazsan unutulur. Bugün bir köpek yavrusu düşer, sonraki gün bir kedi. Bunlar hayvan canım ne olacak dersen ve hesap sormamaya devam edersen, üçüncü gün bir bakmışsın bir çocuk düşmüş bu kuyulardan bir tanesine. Toplum yolundakilerin algoritması hazır zaten. Düşen çocuk benim mi? Hayır. E o halde aman bana ne? İyi ama bir can gitti. Belki bir anne hayatı boyunca gülemeyecek artık. Ne oldu? İzahı olmayan şeyin mizahı olur sözü bence çok ama çok tehlikeli. Toplum yolundakiler bunu fark ettiği günden beri dikkat et her olayı sulandırma peşindeler. Alakalı alakasız büyük tepki doğurabilecek her olayın peşine saçma sapan sözleriyle olayı sulandırmaya çalışan bir grup türedi. Belki de istihdam edildi, bilemiyorum. Bu sayede tepki verilemeyen olayların üzeri toplum yolundakilerce çok güzel örtülüyor. Bu izahı olmayan mizah, izahı soracak kişilerin sesinin duyulmamasına yol açıyor. İşte bu yüzden çok tehlikeli. Gülmek çok güzel bir eylem. Güzel gülen insanlar benim de günümü güzelleştiriyor. Parlayarak sana bakan bir çift gözden güzel kaç tane an sayabilirsin ki? Tam olarak bu yüzden kendi yoluna giden sevgili yol arkadaşım, umarım ki ömrün boyunca o gözlerin gülerken parlasın. Biz de bu masada hep güleceğimiz olaylar hakkında konuşalım. Lakin görüyorsun ki hayat bize böyle bir olanak sunmuyor. Bazen bizi çok üzecek olaylar yaşanıyor. Önemli olan sorumluluğu olandan hesap sorabilmek. Lütfen bunu aklından çıkarma. Olayı sulandırmaya çalışanların amaçlarının ne olduğu gün gibi ortada.
Biz kendi yolunda olanlar bu farkındalık ile hareket etmek zorundayız. Diğerlerinden farklı olarak biz insanların gülmesinden mutlu olabilen insanlarız. Çünkü kendi yolunda olmak bir gülüşün kıymetinin farkında olan olmaktır.